Araba stop etti. Arabanın yakıtı bitti.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Ne boş gündem, yok içimde ülkem. Yükselişte Merve Taşkın, bana ne Alizade leş götünden.
Şimdi Sinan Erdem Spor Salonu'nun otoparkındayız. Müşteriye spor salonunun içinde şu an. Arabayı otoparka bıraktım dedi. Füme rengi bir tane Ford Focus arıyorum şu anda. Lastiği patlak. Araç kesinlikle burada değil. Şu an onu çok iyi anladım. Şimdi arabayı bulma zamanı. Daha kötüsü yakıtım bitmiş, hiç fark etmedim ve şu anda araba gaz kesiyor. Sadece yolda kalmamak için dua ediyorum. Şu anda tarafa bakıp ipucu bulmaya çalışıyorum resmen ya. Şurada yeşillik mi var? Arka planı böyle olan bir yer bulmam lazım. Arka plan burası. Yani araba şu sıra üzerinde ananı. Araba stop etti. Arabanın yakıtı bitti.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Yakıt.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekle.
Kanka Ataköy'deyim, yakıt bitti, yolda kaldım. Bana mazot almanız lazım kanka. Tamam tamam kanka atıyorum. Nasıl böyle bir salaklık yaptım ya.
Çok yedim ya.
Yakıtım bitti, yolda kaldım ya.
Ağzıma sıçtım ya.
Bari müşterinin arabasını bulayım o sırada. Burada bir yerde olabilir. Burada. Ulan var ya, tam da arabanın yanında. Müşterinin arabası burada yolda kaldı. Benim arabam orada yolda kaldı. Arkadaşlarım gelene kadar ben müşterinin işine başlayacağım. Onu bitireyim bari. Arkadaşlarımı beklerken ben değiştirdim müşterinin lastiğini. Şimdi ben de kendi yol yardımımı <laughs> bekliyorum. Allah'tan çok şanslıyım ki arabanın kaldığı yer tam böyle kenarda. İşte geldi çekicim be.
Lord da geldi.
Geldik.
Kanka bak bak.
Yol yardım ücreti iki bin lira.
Oğlum huni var mı?
Moruk şunu yıllardır saklıyorum, bir gün lazım olur diye. Sıfır kilometre gösterdiğini fark ettim. Aa dedim, dedik inşallah bitmez.
Sen burada mı durdun?
Burada geri geri geliyordum.
Kendim istop ettim.
Motor servise götürün dedi, stop etti.
Annen kara tavşanı diye.
Yakayım mı?
Dur oğlum mazot.
Dur dur kanka.
Tek marştı.
Kapat.
Evet çalıştı.
Şimdi çalıştı kanka, hava yapmadı değil mi bu?
Hala hala arıza veriyor mu?
Stop etmezse yapmaz.
Stop etmezse.
Oğlum o depo fullenmiş ama.
Aynen fullendi bayağı.